Bugün Content Warning oynuyoruz. Bayağı önce oynamıştık, bir daha oynayalım dedik. Videoya geçmeden önce bir abone olun, bir de like atın lütfen bak. Yapmıyorsunuz, üzülüyorum cidden. Ama önce bir Doruk'u davet etmem lazım. Önce oynadık ilk denemede. Yine eşek gibi, enayi gibi oynadık. Alo.
Oynamayı oynamayı unutmuşuz ya oyunu.
He. Oksijen hiç ölmemiştik.
Sen de kasıyordu.
Yok artık kasmıyor şu an kas. Evet, açınca kaydı açınca kasıyor.
İyi var.
Dur şuraya atıyorum.
Of, yine bir macera.
Oh.
Ne yapayım kardeş?
İyidir kardeş. Bir dakika. Gel sola gidelim.
Koşalım çünkü oksijen şey sorunu var biraz.
Tamam gel sola gidelim. Ya da boş ver.
Sola niye gidiyor?
Boş ver boş ver. Koşunca oksijen daha fazla mı harcıyoruz, bana mı öyle geldi?
Bak sana bundan bahsediyorum. Ee, bizim git e, buraya gelmediğimizde atlayacaktık, sonra burada başlatacaktık.
He.
Güzel bir intro olurdu.
Gulusum Napolyon.
Ben durdurdum elime. E, ne oluyor?
Bir şey koşturuyor diyeceğim. Bu makineler yüzünden ses geliyor.
Aa, lazerler var. Arkadaşlar lazer var.
Çok değişik şeyler bunlar arkadaşlar. Lazer.
Az önce çok iyi skor yapabilirdik de olmadı. Bombacı falan geldi. Bomba attı bize.
Yine burada.
Burada yaratık yok, süper. Bir dakika.
Arkadaşlar bize sarılmak isteyen bir kişi var.
Bana sarılmasın ama.
John, Can, arkadaş canlısı bir arkadaşımız burada.
<laughs> John Can. John Can ne?
Bekle bekle, buna bir şey fırlatacağım.
Fırlat. Zorbala onu, zorbala.
Şimdi hiçbir bok
Onu da yapamadı eşek. O kemikleri kaydedebilirsin. Kemikleri kaydet önce.
bir bok olmuyor ama.
Kemikleri kaydet.
Arkadaşlar hakiki ciğer koruyan kaburgamızdır bu.
Ba- bana, bana kaydetmedin ki oğlum. Kaydet beni, kaydet beni, kaydet beni.
Kaydettim. Ve evet arkadaşlar görüyorsunuz. Bakın.
Tamam, bu kadar yeter.
Bizi seven bir arkadaşımız da var. Şimdi var.
Yine nereye kayboldu bu çocuk ya Allah'ım. Neredesin Doruk? Doruk?
Bonbon.
He?
Bonbon.
Neredesin?
Dayı.
Ne oldu oğlum?
Burada bir şey yok. Bakalım buraya.
Ne oluyor oğlum? Arkana bak.
Lan!
Kaydet onu, kaydet.
Ee, beni kendini isteyen, isteyen bir kişi.
Sağdan da bir şey geliyor.
Görüyorsunuz bakın.
Tamam, buradan gitmeyeceğiz gibi duruyor. Bak sen ona. Abi. Sarılıyor bana, sarılıyor bana. Doruk, Doruk, Doruk. Bırak lan beni. Doruk gel, buradan yukarı gideceğiz. Lan örümcek de varmış.
Örümcek var. Ben çekiyorum onu, çekiyorum, çekiyorum.
Oğlum ne oluyor?
Çektim tamam çektim.
Örümcek dibimde bana saldırmıyor. Abi vallahi bilerek olmadı.
Gel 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 gel. Gel gel.
Isırıyorlar beni. Yalıyorlar.
Arkadaşlar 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 arkadaşım öldü arkadaşlar.
Oğlum ne oluyor?
Kaçın.
<laughs> Arkadaşlar arkadaşlar öldü arkadaşım arkadaşlar.
Ben bura nere?
Ana. Oğlum bura nere?
Orada bir ışık var bir. Ama bura nere oğlum?
Abi adamın arkasına kafes geliyor.
Lan ne oluyor? Arkadaşlar ne oluyor? Evet arkadaşlar, arkadaşım öldü. <laughs> Arkadaşım öldü.
Ya çok beklemesen dallama herif.
Arkadaşım Ne yapacağımı bilmiyorum. Ben eve döneceğim.
Eve döneceksin tabii, başka ne yapacaksın?
Başka ne yapayım?
Eşek.
Ananı iyi kaçabildim ya. Ha. Of, korktum.
Ne oluyor oğlum arkada?
Of.
Oh be. Öleceksin diye o kadar korktum ki. Sen öleceksin diye o kadar korktum ki.
Nasıl? Oğlum hem bir tane kafes hem de bir tane de örümcek geldi ya.
Gördüm onu. Evet, video bu sefer e,
Bir de diğer örümcek.
bakalım. Aa, videoyu verdi lan. Sonunda.
Evet. Bakalım.
Ben oturmayacağım.
Of yine yapacağım.
Oldbonbon Off'un sesini beğendim diyor.
Evet arkadaşlar görüyorsunuz.
Bu sefer farklı bir yere geldik. İyi bari.
Güzel bir yer bence.
Fa- fabrika mı la bura diyor.
Arkadaşlar lazer var.
Arkadaşlar lazer var.
Arkadaşlar bize sarılmak isteyen bir kişi var.
A Snail Man. İyi izleniyoruz bak.
John Can arkadaş canlısı bir arkadaşımız bu da.
<laughs> John Can. John Can.
Arkadaşlar hakiki ciğer koruyan kaburga mızrağı.
Bon.
Evet, evet arkadaşlar
Tamam bu kadar yeter.
Bizi seven bir arkadaşımız var. Evet, beni kendini
Sağdan da bir şey geliyor.
isteyen bir kişi.
Bak ya, küfür etmiş lavuk.
<laughs>
Ben buradan gitmeyeceğiz gibi duruyor.
Allah Allah.
A big robot is Bak sen ona.
Bak ona.
Oh yazdı. Ne oluyor? Benim öldüğüm kısma bakacağız
Çektim tamam.
Dibimde bana saldırmıyor.
şimdi.
Gel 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 gel.
Abi vallahi
Nerede bu?
yalıyorlar.
Arkadaşlar arkadaşım öldü arkadaşlar.
Yalıyorlar. Oha oğlum, ne yaşanıyor orada?
Yalıyorlar. Arkadaşlar arkadaşım öldü arkadaşlar. Yalıyorlar demiş bir de.
<laughs> Yalıyorlar.
Evet arkadaşlar arkadaşım öldü.
Diyor ki Hailstorm'un konuşması çok iyi diyor.
Bir de o örümcekli tarafı da çekebilseydin.
Konuşmada çok iyi diyor.
Ne yapacağımı bilmiyorum.
<laughs> Ne yapacağım bilmiyorum.
Ya bir de şeyi çekebilseydin. Oha.
Replay'ini alalım. Aa, bir dakika dur. Bekle, ben şunu kaydedeceğim. Bir daha izleyelim, kaydedeceğim ben bunu.
Aa, koruyan kaburgamızdır. Fotoğrafı mı çekeceksin değil mi?
Tipe bak.
Evet.
Dur bekle, çekeyim, çok güzel duruyor. <gasps>
Ay sabah olmuş.
Günaydınlar efendim.
Ha, bir şey olmuş.
Kafasını şey.
Evet arkadaşlar. Yepyeni şakalar alıyorum bakın. Bir tane Bounty alacağım.
Ne alak biliyorsun?
Çık ben. Çık.
Dur dur oğlum, güzel şeyler bakıyorum.
Bounty alacağım.
Bekle hadi.
Bounty alacağım. Ya. Ya. Çık kafanı. Ya.
Gadget'lara bir bakalım.
Aga M C ne ya?
M C mi? Mikrofon oğlum, M C yani, M C. Şimdi hook diye bir şey var orada. Rescue hook.
Mikrofon falan alalım. Bir şey alalım.
Almaya gerek yok ya.
Alak.
Bence ne alak biliyorsun?
He.
O Long Flashlight Pro altı yüz dolarmış.
Işığa bence gerek yok.
Şey alacağız şey. Oğlum niye o kadar pahalı bunlar ya? Sen mod...
Almayak bence ya.
Tamam, ne alacağız? O zaman bakalım. Medikal bir şey varmış.
Ya Hunger diye bir şey var. Hunger.
Hugger, Hugger. Birbirimize sarılınca can doldurabiliyormuşuz.
Hunger.
Alalım.
Var mı? Güzel.
Ha, Hugger öyle bir şey herhalde.
Adama ya üç üç dolar ya. Hiçbir şey de alamam.
Nasıl sarılınır? Gel sarılacağım sana.
Ne diyor?
Dur bir gel buraya, gel buraya.
Ha. Ne abi?
Sarılmadı.
Tamam beni.
He gel gel gel, tamam çözdüm, gel gel gel. Gel.
Sarılıyorum sana şu an.
O. Ee, can da vermiyorum, ne yapayım?
Çünkü canım full oğlum.
Sevgi veriyor bana, sevgi.
<laughs> Oha oha oha.
<laughs>
Evet diyor ki işte sarılınca can dolduruyor. Gel sarılacağım, gel buraya.
Dur aga, ben, ben emot aldım. Emotu nasıl yapıyor?
Gel şuraya. Gel şuraya.
Arkadaşlar arkadaşlar arkadaşım bıraktı.
Arkadaşım beni bıraktı, bıraktı, beni, beni istedi.
Beni istemiyor istemiyor. Ya ver artık bana. Ne yapıyorsun arkadaşım?
Oyunum kasıyor şu an. Bekle hadi gel oğlum, bin şuna.
Gel birlikte sarılalım. Sarılalım.
Şu an oyunum kasıyor.
Ver. Şeyi ver. O kağıdı bir ver bana.
Neyi istiyorsun, neyi?
Kağıdı ver.
Kız yok sana ya.
Ne kağıdı ver.
Ya kağıda gerek yok sana ya.
Silah zoruyla söylemiyorum. Hadi. Lan sarılma.
Oğlum hadi ya küfür etme bak.
Ver şu kağıdı.
Hadi gidiyoruz.
Kağıdı ver bana.
Ya ne yapacaksın? Geri vereceksin ama, tamam mı? Piçlik yapmayacaksın.
Vereceğim. Tamam. Tamam.
Ah.
Nereye düştüm? Ne yapıyorum ben şu an?
Gel sarıl gel. Gel sarıl.
Ay canım benim.
Tamam geri ver.
Başka bir şey yapabiliyor muyum bunda?
Hayır sadece sarılabiliyoruz. Sol tıka basarak.
Arkadaşlar birbirini çok ister.
Hadi hadi ver şunu. Oksijen gidiyor hadi.
Ya oğlum bu ne saçma.
Ver.
Ya aldı ya. Arkadaşım sadece kağıtla mı sarılmayı biliyorsun sen?
Evet ben kağıtsız sarılamıyorum.
Kağıda sarılıyorsun. Atla bakayım, ben seni atlarken çekeceğim. Arkadaşlar arkadaşım intihar ediyor.
Hayır öyle bir şey yapmıyorum. Bu ses ne lan?
Kaldım burada ben. Heh.
Oyun niye o kadar kasıyorum şu an? Bilgisayarım yanıyor. O ne lan yerdeki?
Ne bu lan?
Oha.
Mantar mı ne lan?
Çeksene şunları, fotoğrafını çek. Ha bak bana bak bana bak bana bak.
Arkadaşlar.
Beni, beni çek beni çek.
Bombanın kuru kafası. Ananı. Ne oluyor lan?
Ya küfür etme pis. Pislik adam.
Ne oluyor oğlum? Sana bir anda vurmaya başladım ben.
Hayır oğlum ben kuru kafaya attım.
Lan. Oğlum sana vuruyorum.
Ne oldu? Nasıl vuruyor?
Oğlum baksana bana.
Ne oldu oğlum?
Ne oluyor bana?
Bir şey olmuyor sana.
Oğlum ben sana öyle vuruyorum.
Şuraya çeksene.
Lan. Bakın. Arkadaşım bir üstüne gitsen belki vurur.
Hayır hayır hadi yürü.
Oğlum sana yaklaşınca vurmaya başlıyorum ben.
Oğlum bir şey yoktur ya, Allah Allah. Şu makineleri çek. Şu makineleri çek.
Bakın arkadaşlar çekiyorum. Ama bana bir şeyler oluyor.
Şunu da çek. Hadi gel gidiyoruz. Abi yine mi bundan ya? Gel yine bir tane patlayan abimizden var.
Patlamalı abimiz. Lan oğlum çekemiyor. Abi gelme. Ay.
Adam patladı Müge Hanım.
Gelme pat. Ana e, şey var ya, e, şeye gitmeyelim diğer tarafa.
Ya kafes yine var.
Kafes var orada gördüm ben de.
Kafes çok hızlı geliyor. Kafes çok hızlı geliyor.
Oğlum ben sana vuruyorum nedense.
Sen öne bak, ben kafese bakıyorum.
Oğlum kafes sana gelmiyor ki.
Nasıl gelmiyor oğlum? Geliyor işte.
Oğlum ben sana vuruyorum nedense.
Tam buraya gelmiyor. Nereye geldik biz? Ya başa geri döndük.
Oğlum ben sana niye vuruyorum?
Vurmuyor oğlum ya. Burada hareketli bir şey var. Bebek var, bebek.
Bebek o.
Kaydet onu.
Gel bebek.
Kaydet onu.
Bebek ne haber?
Geliyor abi, vallahi bilerek olmadı cidden. Cidden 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 gerçek.
Ya meyve bıçağı o ya, meyve kesmek şeyi.
Gel geri dönüyoruz Doruk. Bu, bugün bir şey yok, gel Doruk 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 dön, geri dön.
Bak bak.
Doruk.
Neyse başla.
Eşek ölecek şimdi.
Geliyorum.
Tipe bak ya.
Ben ben cim.
Tipe bak ya. on F P S olmasa süper olacak. Şu oyun kasmasa on F P S olmasa süper olacak.
Oğlum cim. Oğlum ben sana vuruyorum nedense ya.
Benim de oyunum kasıyor nedense ya. Evet bize geliyor.
Baksana ben sana böyle geliyorum.
Gel sana bir sarılayım.
Bir dakika eve
Oğlum ben sana vuruyorum şu an.
eve gidelim. Canım doldu mu benim?
Eve gidemiyorum şu an.
Siyah ekranda kaldı. Ha, canım dolmuş. Bırak bakayım bana kardeş.
Ya senin ben... Var ya ona.
Gel şuraya.
Arkadaşlar arkadaşım beni bıraktı. Gel, beni istemiyor artık.
Arkadaşlar arkadaşım intihar ediyor.
Gel.
<laughs> Ya denmez öyle.
Arkadaş.
Bana bak, bana bak, bana bak. Beni, beni çek, beni çek.
<gasps> Bombanın kuru kafası.
Oy çok iyi durmuşum.
Ne, ne oluyor lan?
Ne oluyor lan? Ya, ya küfür etme bir.
Ne oluyor oğlum?
Pislik adam.
Sana bir anda vurmaya bak. Bak şimdi üstüne gitsen belki.
Hayır hayır hayır.
Gördün mü ne oldu?
Sana vuruyormuş cidden.
Ama bana bir şeyler oluyor.
Şunu da çek.
Patlamalı abimiz. Lan oğlum çekemiyor. Abi gelme.
Çekemiyorum.
Bebe ne haber? Ne haber bebe? Acaba o emottan dolayı mı ya?
Geliyor abi vallahi bilerek olmadı cidden. Cidden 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 gerçek.
Ya meyve bıçağı o ya, meyve kesmek için. Meyve kesmek için o bıçak. Değil mi? Değil mi?
Very clumsy diyorlar bana, çok ayıp.
Gel geri dönüyoruz. Oğlum ne oluyor lan buna? Şşt, bak bak meyve kesmek içindir evet o.
Meyve
<laughs> Herkes çok için.
Nereye kaçıyorsun? Neyse işte. Geliyorum.
Tipe bak ya.
Ben oğlum çok az izlendik.
Oyun kasmasa on F P S olmasa süper olacak. <laughs> Ne oluyor oğlum?
Bayağı az izlendik.
Hala izlenmeye devam ediyor.
doksan üç çok az.
Ya abi kaybedeceğiz. O B S hata vermiş. Şey falan donmuş işte. Çok kötü olduğu için izletmek istemedim. Onun yerine bizim oynadığımız kısmı Doruk'un kaydından devam ettireceğim. Bir, bir buçuk dakika falan sürüyor. Hatta altmış F P S oynuyor. Lan onlar arkadan sallarlar.
Yerli.
<laughs> Göster herkese gerçeği gelir.
Allah Allah videodayım ayıp. Ya baba dönüyor. Da düğme basma o düğme.
<laughs>
Evet arkadaşlar Dorana dokunduramıyorum. Öleceksin ama sömürdü. Oğlum manyak. Videoyu beğenmeyi, Dur
Beni falan çek. Kardeşler.
Al çekiyorum. Suratım böyle.
Dışarıyı çek.
Çek.
Evet arkadaşlar, bugün bize göster herkese gerçek.